Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle başlıktan da anladığınız gibi piranha ekran <coughs> büyütücüsünü inceleyeceğiz. Bu arada diğer video arkada montajlanıyor. Montajlı ile birleştiriliyor. Ayrı videolarda çekeceğim. Hastayım arkadaşlar. Size video yapmaya çalışıyorum. Şöyle açalım. Arkasını koyalım. Şöyle açalım burada. Şuradan açalım. Arkadaşlar GoPro açısını aldığım için çok bulanık çıkıyor. Yani kara çıkıyor. Şöyle. Şöyle şurasında pirana yazıyor. Ah, şimdi göründü. Şimdi deniyoruz. Şöyle elimi koyayım. Şuraya. Bir dakika, ben telefonu alayım. Montajlanamıyorum arkadaşlar. Bitsin montajı, geliyorum. O telefonu buraya koyacağım. Arkadaşlar video montajı bitti. Bir şey yapmadım aslında. Ayrı videoları birleştirdim. Yani telefonumu şöyle koyayım. Bu arada yirmi T L'ye aldık bunu biz. Şöyle bir şey sunuyor. Ben daha büyüğünü görebiliyorum. Kamerada gözükmüyor. yirmi T L verilir mi? Yani fiyatına göre güzel.